Sürekli Ermeniliğimle de gavurluğumla da şey yaparım. Zaten ateist biriyim ben kendimde.
<laughs>
Ama kişi olarak babaannem de yani herkesin saygı duyduğu bir insandı.
Evet. Evet.
Runi Haydar Haydar Runi.
Peki bu derece güçlü bir kadın olmasının altında neler olduğunu, hangi faktörlerin olduğunu söylememiz gerekirse.
Vallahi herhalde çektiği acıyı artık bir isyan şeyiyle şey yapmıştır. Yani gözünün önünde annesi babası kardeşi daha önceden götürülmüş bir sene öncesinden.
Evet.
Ondan sonra annesi gözünün önünde çiftçiler tarafından öldürülüyor. Ondan sonra getiriliyor işte yetim şey olarak çok varlıklı bir ailenin de şeyi. Ben hatta ablası şeydeydi Malatya'da, yani çocukluğumda ablasının evine falan gelip gidiyorduk biz. Rukiye diye ablası vardı.
Luciye.
Rukiye.
Rukiye. Evet.
Lucia annesinin ismi.
Ha, Luciye annesinin adı. Ha.
Annesinin ismi, Agup babasının ismi.
Nerede Çavuşoğlu'nda mı oturuyor?
Evet.
Çavuşoğlu'nda değil şeyde bu Solkan Hastanesi'nin orada oturuyorlar.
Yok yok, çok güzel gidiyoruz. Evet.
Mücelli'de.
Evet.
Mücelli Caddesi zannedersin yani mektup adresi aklımda da kaldı, Aşıklar Sokak. Ben yani 6-7 yaşlarındayken birkaç sefer babaannemle gittim.
Evet.
Rukiye nene de gelirdi sürekli buraya. Ondan sonra bir kız kardeşleri de Aksapo vardı. Yalnız Aksapo ile Rukiye zannedersem annem daha iyi biliyor. Onlar başka bir annedeymişler yani şeyden değillermiş.
Anladım.
Aksapo Mısır'daydı. Mektuplaşılıyordu falan. Hatta ben bir ara çocukken babaannemle gidecektik biz Mısır'a. Sonra yazın gelmeyin dedi. Yani Mısır sıcak olur, dayanamazsınız. Sonbahara doğru şey yaptı. Doktor amcamla mektuplaşıyorlar. Biz irtibatı kestik. Yani biz de tabii o zaman ben de çocuktum. Şu an şey akıbetinden hiç haberimiz yok. Aksapo'nun doğan çocuklarından şeyinden.
Evet.
Yalnız amcasının çocukları vardı. Abdullah dayı onlar vardı, biz dayı dedik. Onlar da gelir giderlerdi. Abdullah vefat etti. Bir oğlu Kanada'da. Yalnız bir kızı İstanbul'da avukat Bedros Manca ile evli. Bu Bedros Manca da şeyin Ermenilerinden. Hatay Samandağ'daki o Ermeni köyü var.
Evet.
Oralıdır.
Vakıf.
Vakıflar.
Vakıflı'da.
Vakıf köyü.
Vakıflı'da, evet, Vakıflı'da. Ben 3 sene önce bir Vakıflı'ya gittim. Sırf görmek için. Sordum. Bedros'un kardeşi de öğretmiş, oranın muhtarıydı. Evlerini de bana gösterdiler. Bedros'tan konuşuruz yani irtibatımız var. Telefonu falan da var bizde. Ondan sonra 3-5 tane de ihtiyar babaannemi tanıyan çıktı orada. Çıktılar fakat ben hanımdı, kız kardeşimdi, eşiydi, bir de yeğenim vardı, kız kardeşim şey. Şey yapmadılar. Bize bir evet tanıyoruz dediler. Elbistan Menekşe Hatun ismini işittik falan şu bu. Bak sıcak bir ilgi göstermediler o kahve şeyinde oturan insana. Yeğenim de şöyle 7-8 yaşlarında dayı dedi. Sen o kadar dedi şey ettin, merak ettin. <laughs> Babaannemin şeylerini göreceğim diye dedi.
Onlar sana hiç ilgi göstermem.
Ha sana bir de yani ilgi de göstermediler falan gibisinde. Bak gittik orada bayanlar falan çok çok daha ilgi gösterdiler. O da kooperatif kurmuşlardı.
Biraz oturduk, kiliseyi gezdirdi. Hatta bir gün önce gelseydiniz dediler, ayin vardı.
Evet.
Orada biraz kaldık geldik. Başka da bizim köyde Ermeni olarak dedem İbrahim Ağa.
Hı hı.
Darende dedem Ermeni değil.
Dedenizin de mi Ermeni olduğu? Değil. Evet.
Dedem Ermeni değil.
Cümle biraz akışında öyle gibi algılanmasın diye sordum.
Dedem Darende'de bir Ermeni çocuk getirmişti.
Hı.
Biz işte Urum Hasan derler, Rum'dan, Urum'da Urum'dur, işte Gavur'un şeklinde.
Evet.
Burada evlendirdi. Sizin köyde bir şey, Erzincan göçmeni bir bayanla evlendirdi. O da kimsesizdi yani, o kız da.
Hı hı.
Fizik derlerdi ona da. Ondan evlendirdi. Ondan da dört oğlan var, bir kız vardı. O Urum Hasan dediğimizde. Onların da isimleri zaten bir kızı var. Babaannemin ismi Menekşe'dir. Oğlanın biri dedemin ismi İbrahim Büyükoğlu, biri babamın ismi, biri doktorun ismi, bir de amcamın, Gül amcamın ismi çocukları.
Hı.
Yani başka da onların yani en biz amcagil derler, en yakınları da biz yani başka akrabaları falan da yoktur onların.
Hı hı.
Onlar İstanbul'da şu an.
Evet.
Başka da yani bu civarda Akıl'da vardı bir iki tane Ermeni. Onlar da vefat ettiler. Çocuklar da göçtüler.
Mekan olarak çevirelim.
Evet.
Peki Sayın Hocam bir sorum daha olacak aslında. En önemli soru en sona kaldı. O da neydi? Şuydu. Bizim yapmış olduğumuz araştırmalarda Menekşe Hatun neydi? Menevşe Hatun söyleniyor.
Menevşe, Menevşe.
Menevşe.
Yani Menevşe esas şey adı değil, tamam Menevşe olarak.
Ha tabii biliyorum, onu biliyorum. Şimdi 5-6 tane hikaye var farklı. Doğrusu büyük bir şekilde sizin anlattığınız olacak. Çünkü internet deyince aynı zamanda bilgi kirliliği oluyor. Biz bu bilgi kirliliğini sizin ağzınızdan düzeltmek isteriz. Doğrusunu isteriz. Düzgününü isteriz. Çünkü sizinle konuşuyoruz. Bize özetlemek gerekirse güzel bir şekilde özetleyin. Yani zahmet olacak ama kusura bakmayın. Çünkü bu belge niteliğiyle.